Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda size son bir haftada değişen Beyaz TV çıkmayan Beyaz TV hakkında bilgi vereceğim. Beyaz TV'nin gördüğünüz gibi HD'si var ama normal Beyaz TV yok. Bir bilgi olmadığı için muhtemelen Beyaz TV'nin SCART SD yayını, yani HD olmayan yayını büyük bir ihtimal yayından kaldırıldı. Onun yerine Süper TV gelmiş. Frekans aynı. Gördüğünüz gibi frekans 12380 ve 27500 eski frekansı. Bu yüzden SCART'lı cihazlarınızda şu anda Beyaz TV çıkmıyor arkadaşlar. İlla Beyaz TV izlemek istiyorsanız cihazınızı değiştirmeniz lazım. Ya da televizyonunuz kendinden uyduluysa Beyaz TV'yi tekrar bu frekans girerek 12380 ve 27500 frekansını girerek HD'sini bulmanız gerekiyor. SD'si şu an yayından kalkmış. Onun yerine Süper TV var. Yani büyük bir ihtimal SCART'lı cihazlardan Beyaz TV kaldırıldı diye tahmin ediyorum. Frekansı gördüğünüz gibi 12380 ve 27500. Bu frekansları arttırırsanız eğer cihazınız veya televizyonunuz HD ise otomatikman kanal Beyaz TV HD kanalını bulur. Sorunuz olursa aşağıya yazın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.